Herkese merhaba arkadaşlar. Far Cry dört videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Far Cry dört serisine başlıyorum. Ee, ilk olarak bu oyun e, beşi var. Ben şu an Far Cry dört oynuyorum. beşi var. Yani öncesi de var. En son en son çıkan oyun değil yani. Onu belirtmek istedim. iki bin on dörtte çık çıkan bir oyun. Eski bir oyun. Far Cry dörtten başlamak istedim. İsterseniz yeni oyun diyerek başlayalım. Normal olsun. Ee, çevrim dışı olarak evet diyelim. Evet, oyunumuz açılıyor. Kırat'ta mıyız biz? Neredeyiz? Kırat yazıyor önde. Bakalım. Neresi burası? Oğlum diyor. Acay oğlum. Kim bu? Son bir dileğim var. Beni Lux Hamana'ya geri götür. Lux Hamana.
Uh, Mister Mister Gale, this is Chet Peterson from the U S Embassy here in Patna.
Şimdi arıyorum.
Uh, I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Kyrat.
İşte.
We can only accept your status as a U S citizen as we have no official records regarding your Kyrati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Kyrat. We have no official diplomatic presence in Kyrat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, you'll need to bring with you the passport of the deceased, and copy of the
Yol tehlikeli diyor yani, diplomatik bir şey yok diyor herhalde. Ee, Amerika vatandaşı olabilir. Darpan. Pasaport. Maymuna bakınsana. <laughs> İlk bölüm biraz daha çok video kısmı var o herhalde. Bunu biliyorum. Nefes al diyor. Korkma diyor. Korkma diyor. Hadi bakalım. Ne oldu? Durduk bir yerde. <laughs> Maymuna niye vuruyor lan? Çevirmedeyiz şu an. Kontrol yapıyorlar.
What's happening?
Acayip. Helikopter geliyor. Arabada bir şey arıyor, arıyor, arıyorlar şu an. Bir şey buldu bakın. Ne buldun? Kaçıyorlar.
Al işte başına belayı. Maymun da öldürdüler ya. Tamam tamam tamam, bizi vurmayın. Sıkıntı yok. Bizi vurma asker. <clears throat> Evet, karşımızda bir kötü daha. <laughs> Bu askerlerin sahibi herhalde. Ülkenin sahibi mi?
I distinctly remember saying, stop the bus.
Pagan Min.
Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot.
Askere kızıyor.
Stop. Shoot. Do those words sound the same?
That it got out of control.
I'm sorry, I didn't hear you. What'd you say?
It got out of control.
Got out of control.
Kontrolden çıktı.
I hate when things get out of control. Oh! One fucking job, but you couldn't fucking do that!
Askeri öldürdü.
And I got blood on my fucking shoes.
Ayakkabısına kan bulaşmış. Hayır, olamaz.
At least that's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy. I recognize those eyes anywhere.
Biz kimiz şu an ya?
I'm so sorry about this. This was supposed to be, well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm?
O arkadaşım mı?
Is this your plus one?
Aynen, o bizim e, yol arkadaşımız.
Strong, silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera.
Niye resim çekiyoruz? Bak.
There we are.
Karakterimize görmüş olduk.
Awesome. Mm. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hala video olarak gidiyoruz.
Well, you give my congratulations to Ashley on your next visit home. I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather beautiful. I expected more, you know, chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood.
Aynı kaçak demek.
<laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur.
Player. The player.
Well, go on, take the bloody bag off his head.
Sonra kafasından. Çıkar bakalım kafamızdan be.
Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host.
Paul.
The little monkey, whose name I still don't know, and I, of course, am Pagan.
Ev sahibi. Maymun şey diyor. Pagamin.
You really don't remember me, do you?
Karşımızdaki Pagamin.
Your mother, she never spoke of me, never mentioned me.
Annen bahsetmedi mi diyor.
Oh, we'll change all that.
Hadi bakalım.
Paul, I need cash.
Uh, how much do you need?
All of it. Thank you. Here we go. Hmm? All right. Like this, with the smile. <clears throat>
Al bunda bu fotoğraf var işte.
That's you. That's me.
Sensin. Parada fotoğraf var.
Not so short anymore. Now, your mother, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did.
Annemizle alakalı bir olay var bu adamla. Hadi bakalım.
That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight.
Araya mesafe girdikten sonra.
Too much distance has built up.
Hmm.
So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself.
Tamam, evet.
Then I realized it's not me.
Herhalde biz buradaymışız, buradan gitmişiz.
It was the fucking golden path.
Annemiz bizi götürmüş.
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Give me the phone. Really, guys? We're not checking for these anymore? Ah, I'm with Ajay Ghale. You'll love this part.
Yardım edin.
Help. <laughs>
Nereden gördün lan o tarafı? Ben bile görmedim.
A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. If you're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on, cry for help.
Açacak mı?
Try for help. Help? Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! Help! From your diaphragm! Help!
<laughs>
Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing.
Adama bak ya.
I'm afraid they're not coming for you, buddy. <laughs> Oh! Find out what he knows.
İşkence yapacaklar onu şu an.
Terrorists, right? Now, please, stay right here.
Şu ona terörist mi diyor?
Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk.
Kutu o, o kase ne acaba? Biraz önce gördünüz ya. The Player'ın konağı. Hadi bakalım. Şu an bende arkadaşlar. The Player'ın köşkünü keşfet. Keşfedelim bakalım.
What the fuck?
Oo. İşkence yapmaya başlamışlar. Normal bir köşk işte. Hadi bakalım. Açalım.
Oh, fuck.
Adam işkence ediyorlar. Gözükmesek daha iyi olur.
Ajay Ghale. My name is Sabal. I'm with the Golden Path. Golden Path?
Altın yol.
We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
Biz terörist miyiz? Anlamadım ki.
Darpan would understand. Now stay close.
Biz terörist değiliz canım. Bu asker bize yardım ediyor.
Shit, they know we're here. The door! Quickly!
Şu an burada olduğumuzu öğrendiler.
Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand? Yeah, yeah, I got it.
Tamam, anladım anladım. Evet.
One, two, three!
iki üç.
Stay close!
Hadi bakalım.
Okay. Here we go.
Hadi bismillah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Araba orada. Araba orada. Bindim bindim.
What the hell? There's a gun underneath the dashboard!
Silah varmış.
Use it!
Hı.
Ha, patlat. Tamam.
Are we safe?
Muhtemelen değiliz. Tabii ki de.
Probably not.
<laughs>
On your right. Shoot them!
Dur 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 dur. Nerede nerede?
Watch out!
Arkamızda mı? Yo. Tamam. Aldım.
Right!
İyileşmek için C T L'ye basalım. Oo. Uf, uf, uf. Allah Allah, uçtuk. Yaşıyoruz.
If you're hearing this, respond. Ajay Ghale, respond.
Sabal kim ya arkadaşlar? Görünce öğreniriz. Ben hatırlayamadım aslında.
Hello?
Tanıyor olabilir, olabilir de önceden.
Thank you. This is Sabal. Where are you?
I don't know. Fuck. The driver's dead.
Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Head to the tower.
Tamam, kuleye, kuleye doğru gideriz.
Okay.
Kule şurada.
You can do this, Ajay.
Orada görebiliyoruz şu an kuleyi. Ne diyor arkadaşlar? Düşman seni fark etmeye başladığında fark edilme göstergesi ya da dolmaya başlar diyor. Gösterge dolduğunda fark ediliyor. Ha, tamam. Düşman dikkatini dağıtmak için T tuşuna basıp bir taş atabiliyormuşuz. Tamam. Eğilmek için C tuşuna bas, daha ses çıkar. Peki. C'ye basalım.
You want to tell King Min this guy is dead? Huh?
Şşş, nereden gitmemiz lazım?
Check the bushes.
Dur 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 dur.
Hiding there. I dare you.
Biraz şu kayanın arkasından.
We won't hurt you.
üç kişi şu an. Oha, Allah Allah, gördü, görecek, görecek, görecek.
We just want to talk to you. Come out. It'll be okay.
Görüyordu o. Çok kötü.
This has all been just a terrible misunderstanding.
Tamam. Şu anlık iyiyiz.
Show yourself and we'll sort it all out.
Şu, dur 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 arkadaşlar. Dur dur dur. Orada da varlar. Hmm. Şuradan mı çıkacağız?
Hello, come in. Over.
Q'ya basınca. Ne açtık biz biraz önce?
I can't hear you.
Şuraya bir taş atalım.
Hello?
Görmedin mi taşı? Alo.
Whoever you are, just call back.
Sen oraya git bakalım be. Biz ee, acaba bir dakika ya. Şuradan. Yok arkadaşlar, biz şuradan çıkabiliyoruz mu peki? Çıkabiliyoruz mu? Çık hadi. Bir dakika. Şöyle gel gel gel. Yok yok. Yok. Attım.
The radio is garbled, yaar. I can't hear a damn thing.
Git oraya bir sen tekrar.
There's nothing out there.
Suya girdik arkadaşlar. Tamam. Şurada iki kişi ya da bir kişi. Dur dur, az kaldı az kaldı. Dayan az da. Tamam. Neredeler? Şuradalar, tamam. Baş, ulaşmaya çalışıyoruz bakalım. Bu neymiş? Deri. Oo. Ciğerini söktük, ciğerine. Yeme atma diyor. Hayvanların derisini yüz. Yemi seç. Yırtıcılar bölgeye çek diyor arkadaşlar. Yırtıcıyı çektiğimiz zaman düşman yırtıcı tarafından kaçacak. Hep oyun bunlar hep. Burada bir daha var. Bunu da alalım. Kargalar da gelmiş zaten.
Everyone keep your eyes open.
Hadi bakalım. Buradan
I will find you, Ghale.
inebilir miyiz? İnebiliriz herhalde.
Where are you hiding?
Ee,
Coward!
What? Yeah.
Ruko mat! Keep firing!
Moving out!
Go! Go, go, go!
bir dakika arkadaşlar.
He's close! Keep searching!
You are going to die here!
Yem. Yem atalım. Yem atalım. Attım.
He can't stay there forever! Get him!
Why don't you come out, Ghale?
Kidhar gaya? There's nothing here.
Yem attım da hiç faydası olmadı sanırım. Bir daha yem atabiliyoruz mu?
That's right! Run away!
Yem.
He's here and active. Let's bring him down.
Nasıl yapacağız?
Watch yourself.
There could be multiple enemies.
Taş mı atıyoruz? Yo.
Stay low, spread out and start looking. Shoot anything suspicious.
Yeme atamıyorum ya. Niye acaba? Seçiyorum ama ikiye mi basmam lazım?
Look for anything out of the ordinary. Hmm. Look around.
Şöyle.
Find out if there's something there.
Hadi bakalım. Şuraya bir taş atalım o zaman.
Search for the source.
Abi bak burada. Buraya bir bakın. Buraya bakın be çabuk.
Find the source of the danger and eliminate it.
Ya hayır ya.
Look for anything out of the ordinary.
Şuradan gideceğiz o zaman. Şuraya bir taş.
What?
Hayır abi, hayır abi.
Look around. Find out if there's something there.
I know someone is out there.
Hmm.
Yürü abi, yürü abi, yürü abi.
I see the enemy!
Yürü abi, yürü abi.
Go!
Koş, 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 koş. Of. O neydi? Biz oraya nasıl ulaşabiliriz ki? Her yer asker kaynıyor ya. Şuradan mı çıkacağız? Tırman. Tamam. Başka? Ne diyor arkadaşlar? Kamera. Kamera ne işe yarıyor ki? Arayüzü aç kapat. Simgeler diyor arkadaşlar. Köpek varmış burada, yırtıcı. Hmm. Peki. Tamam, bırakabiliriz. Peki biz buradan nasıl çıkacağız? Şuradan çıkabiliriz diye düşünüyorum ben. Şuradan. Hadi hadi. Olmadı. üç tane düşman var arkadaşlar da.
No, I heard. Hmm. Same as before.
Of of.
Going to die!
Biz bunu iyileş iyileş iyileş. Yok arkadaşlar ya, öldük. Nasıl geçebiliriz ki? Yem de atamıyorum. Taş atabiliyorum. Onları yerini takip edebiliriz. Tamam, sıkıntı yok orada da.
Şöyle tırman. Bakın. Şu an üç orada var, şurada var. Şurada var. Var yani, epey var. Düştük bir dakika. Dedim ama üçe bassak mesela dört, bir, iki, üç. Şunu seçsek. Yeme bassak. T'ye basarken yeme bassak. Nasıl ikiye mi basmam lazım ya? Emin değilim. Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Diğer videodan devam ederiz buradan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.